Herkese merhaba kuzucuklar. Bu dersimizde sizlerle kareköklü ifadelerin farklı gösterimlerini öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Karekök içinde tam kare olmayan bir sayı varsa bu sayıyı a kök b şeklinde yazmak için bir. Karekök içindeki sayı asal çarpanlarına ayrılır. iki. Çarpanlarından tam kare olan sayı veya sayılar karekök dışına çıkarılır ve bu sayılar çarpılır. üç. Tam kare olmayan sayı veya sayılar çarpılarak karekök içine yazılır. Ne demek istediğimizi bir örnekle açıklayalım şimdi. Karekök yetmiş iki sayısını a kök b şeklinde yazalım demiş bize. Önce ne yapalım? yetmiş ikiyi asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böleriz otuz altı, ikiye böleriz on sekiz, ikiye böleriz dokuz, üçe böleriz üç, üçe böleriz bir. yetmiş ikiyi üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazarsak ikinin bir, iki, üçüncü kuvveti olur. Çarpı üçün de ne olur kuzucuklar? bir, iki, üçün de karesi olur. Şimdi yetmiş ikiyi karekök içinde yazalım. yetmiş ikinin karekökünü alıyoruz. ikinin üçüncü kuvvetini ikinin karesi çarpı ikinin birinci kuvveti olarak yazabilir miyim? Evet, çünkü çarpım durumundalar, tabanlarımız eşit, üstleri topladığımızda gene iki üssü üç olacak. Çarpı üçün karesi. Peki neden ben böyle yazdım? Bakın, tam kare sayılar karekök dışına çıkarılır demiş. ikinin karesi iki olarak kök dışına çıkacak. üçün karesi üç olarak kök dışına çıkacak ama iki tam kare olmadığı için kök içinde kalacak. iki kere üç altı kök iki olacak kuzucuklar. A kök B şeklinde yazdık. Bir yolumuz daha var ve bence çok pratik. Hemen onu da göstermek istiyorum size. İkinci yol diyelim. Tabii bu da birinci yolumuz olacak. yetmiş ikiyi iki sayının çarpımı şeklinde yazalım şimdi. bir çarpı yetmiş iki, iki çarpı otuz altı, üç çarpı yirmi dört, dört çarpı on sekiz başka, altı çarpı on iki, sekiz çarpı dokuz, yetmiş iki yapar. Ve ben öyle iki çarpan bulmalıyım ki bu çarpanlardan bir tanesi yetmiş ikinin içindeki en büyük tam kare olmalı. Bakın o kimdir? otuz altıdır. Yani ben yetmiş ikiyi otuz altı çarpı iki olarak yazabilirim. Ve yetmiş ikinin karekökünü aldığımda da otuz altı altının karesidir. altı olarak kök dışına çıkar. Yine iki tam kare olmadığı için kök içinde kalır. Bu şekilde de çok pratik olarak a kök b şeklinde yazmış oluyoruz. Hadi gelin örnek yapalım. Aşağıdaki ifadeleri a kök b biçiminde yazınız demiş bize. Karekök elliyi a kök b biçiminde yazmamızı istemiş. İstersek birinci yolu, istersek ikinci yolu kullanabiliriz. Hadi ikinci yolu kullanalım çünkü çok pratik. elliyi öyle iki çarpana ayıralım ki bir tanesi içlerindeki en büyük tam kare sayı olsun. elliyi ikiye bölersek yirmi beş yapar. yirmi beş tam karedir. yirmi beş çarpı iki diyebiliriz. yirmi beş beşin karesi olduğu için beş olarak kök dışına çıkacak. iki tam kare olmadığı için içeride kalacak.
Eşittir diyelim yine karekök kırk sekiz. kırk sekizi ikiye bölersek yirmi dört yapar, işimize yaramaz. üçe bölersek on altı yapar. on altı tam karedir. on altı çarpı üç kırk sekize eşittir. kırk sekizi on altı çarpı üç olmak üzere iki çarpana ayırdık ve on altı kırk sekizin içindeki en büyük tam kare. Tam kare karesini bırakarak dışarıya çıkacak. on altı dört olarak kök dışına çıkar. üç tam kare olmadığı için kök içinde kalır. Eşittir diyelim yine burada üç tane çarpan var. E, tam kareler kök dışına çıksın. Karesi olmayanlar kök içinde kalsın. dört nedir? ikinin karesidir çarpı kırk dokuz yedinin karesidir çarpı yüz yirmi beş beşin üçüncü kuvveti. Ama onu beşin karesi çarpı beşin birinci kuvveti olarak yazalım. Tam kareyi daha iyi görebilmek için. ikinin karesi iki olarak kök dışına çıktı. yedinin karesi yedi olarak kök dışına çıktı. Çarpı beşin karesi beş olarak kök dışına çıktı. beşin birinci kuvveti tam kare olmadığı için kök içinde kaldı. Evet, iki kere beş on yedi ile çarparsak yetmiş kök beş olacak cevabımız. Peki sonuncu örneğimize bakalım. A, B, C buradaki cebirsel ifadeler sayıları temsil ediyor. Yapacağımız şey değişir mi? Hayır. A'nın beşinci kuvvetini A'nın dördüncü kuvveti çarpı A'nın birinci kuvveti olarak yazabilirim. Çarpı B'nin dördüncü kuvveti var. Çarpı C'nin birinci kuvveti var. Eşittir diyelim. A'nın dördüncü kuvveti A'nın karesinin karesi değil mi kuzucuklar? Evet, A'nın birinci kuvveti var çarpı yine B'nin karesinin karesidir B'nin dördüncü kuvveti de çarpı C'nin birinci kuvveti var. Eşittir diyelim. A'nın karesinin karesi, karesini bırakarak dışarıya çıkacak. Yani A'nın karesi olarak dışarıya çıkacak. Çarpı B'nin karesinin karesi, karesini bırakarak dışarıya çıkacak. Yani B kare olarak çıkacak. Kök içinde kimler kalacak? A'nın birinci kuvveti ve C'nin birinci kuvveti. A çarpı C kalacak. Daha güzel yazarsak A kare B kare kök içinde A C olacak cevabımız. Evet kuzucuklar, hadi gelin şimdi de tam tersini öğrenelim. Ne demek istiyorum? A kök B şeklinde verilen bir sayıda katsayıyı kök içine almak için ne yapmalıyız? Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü bazen verilen sorularda bu iki ifadeyi birbirine dönüştürmemiz ve karşılaştırmamız gerekebiliyor. O yüzden bunu da öğrenmek durumundayız. Bakalım bir. Katsayının karesi bulunur. Yani A kareyi buluyoruz. iki. Katsayının karesiyle karekök içindeki sayı çarpılır. A kare çarpı B diyoruz. üç. Bulunan ifade karekök içine yazılır. Kök içinde A kare çarpı B olacak. Hadi örnek yapalım. Aşağıda A kök B şeklinde verilmiş ifadelerin katsayılarını kök içine alınız demiş bize. Eşittir diyelim. üçün karesi kök dışına çıkarken üç olarak çıkıyordu. İçeriye girmek istiyorsa o bıraktığı karesini tekrar almak durumunda, çarpı beş eşittir diyelim. üçün karesi dokuz yapar. dokuz çarpı beş de kırk beş yapacak. Karekök kırk beş eşittir yedi, yedinin karesi olarak kök içine girecek ve içerideki sayıyla çarpılacak. yedi kere yedi kırk dokuz çarpı iki karekök doksan sekiz olacak kuzucuklar. Eşittir diyelim. Yine iki, ikinin karesi olarak kök içine girecek, çarpı içerideki sayıyla çarpılacak. ikinin karesi dörttür. on beş ile çarparsak kök içinde altmış, karekök altmış yapacak. Evet, konuyu öğrendiğimize göre artık uygulama yapabiliriz. Birinci soruya bakalım. Birinci soru bizden ne ister? Karekök yüz yirmi sekiz sayısı aşağıdakilerden hangisine eşit değildir? Farklı farklı yazılımlar var. Bakalım hangisine eşit değil? Önce yüz yirmi sekiz sayısının çarpanlarını bir yazalım mı kuzucuklar? yüz yirmi sekiz bir ile yüz yirmi sekizin çarpımına eşittir. iki ile altmış dördün çarpımına eşittir. dört ile otuz ikinin çarpımına eşittir. sekiz ile on altının çarpımına eşittir. Peki iki ile altmış dördü alalım. iki çarpı altmış dört eşittir diyelim. altmış dört tam karedir. sekiz olarak kök dışına çıkar. iki kök içinde kalır. Yani A şıkkındaki gibi yazabiliyor muyuz? Evet. İkinciye bakalım. dört çarpı otuz iki diyelim, kök içine aldık. dört tam karedir. iki olarak kök dışına çıkar. otuz iki içeride kalabilir mi? Evet. Evet, otuz ikinin içinde de tam kare var. on altı çarpı iki demek. on altı da yine dört diye dışarıya çıkar. Ama bu şekilde yazılabilir mi? Bu gösterimle yazılabilir mi? Evet, bu şekilde de yazılabilir. Peki diğer çarpanlarımıza bakalım. sekiz çarpı on altı eşittir diyelim. on altı tam karedir. Kök dışına dört olarak çıkar. sekiz içeride kalabilir mi? Evet, bu şekilde de yazılabilir. C de olabilir. Peki D olabilir mi? Hayır, D olamaz. Niye olamaz ona bakalım. sekiz kök sekiz diyelim. Biraz önce öğrenmiştik. Kök dışına sekiz olarak çıktığına göre kök içine girecekse dışarıdaki sekiz sekizin karesi olarak girmeli. Bir sekiz daha var. Peki sekizin karesi altmış dört yapar. altmış dört ile sekizi çarparsak ne yapar bakalım? E, dört kere sekiz otuz iki, elde üç, altı kere sekiz kırk sekiz, üç daha elli bir yapacak. beş yüz on iki karekök beş yüz on ikiymiş bunun cevabı. Evet, ikinci sorumuza bakalım şimdi de. Yalın karekök tuşu olan bir hesap makinesi kullanarak karekök seksen sayısının yaklaşık değerini hesaplamak istiyor. Bunun için karekök seksen yerine daha küçük olan karekök beş sayısının yaklaşık değerini bulup sonucu dört ile çarpıyor. Yalın karekök doksan sekiz sayısının yaklaşık değerini hesap makinesiyle bulmak isterse aşağıdakilerden hangisinin yaklaşık değerini bulmalıdır? Peki kuzucuklar, önce Yalın ne yapmış onu bir anlayalım. Karekök seksenin yaklaşık değerini bulmak için ne yapmış? Karekök seksen yerine daha küçük olan karekök beş sayısının yaklaşık değerini bulmuş ve dört ile çarpmış. Peki neden? Çünkü karekök seksen sayısını a kök b şeklinde yazmış. Hadi ikinci yolumuz pratikte, onunla yapalım.
E, sekseni ikiye bölersek kırk yapar, işimize yaramaz. seksen üçe bölünmez. dörde bölersek yirmi yapar, gene işimize yaramaz, tam kare değil. Ama beşe bölersek on altı yapar. sekseni on altı çarpı beş olmak üzere iki çarpana ayırdık. Çünkü seksenin içindeki en büyük tam karemiz on altı. Tam kare karesini bırakarak kök dışına dört olarak çıktı. beş kök içinde kaldı. Karekök seksen dört kök beşe eşit. Yalın ne yapmış? Karekök beşin yaklaşık değerini bulmuş. Sonra onunla dördü çarpmış, dört katını almış. Peki o halde biz de karekök doksan sekiz için aynısını yapalım. Karekök doksan sekizi a kök b şeklinde yazalım. Eşittir diyelim. doksan sekizi ikiye bölersek ne yapar? kırk dokuz. kırk dokuz tam kare midir? Evet. kırk dokuz çarpı iki olarak yazabiliriz doksan sekizi. Tam kare olan sayı karesini bırakarak kök dışına çıkar. Yani kırk dokuz yedi olarak kök dışına çıkacak. iki tam kare olmadığı için kök içinde kalacak. Artık bizim için karekök doksan sekiz yedi kök ikiye eşittir. Ve biz karekök ikinin yaklaşık değerini bulursak eğer onu yedi ile çarparak karekök doksan sekizin de yaklaşık değerini bulmuş oluruz. Evet, üçüncü sorumuza bakalım şimdi. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden verilen A B C D dörtgeninin en kısa kenarı hangisidir diye sormuş bize. Bakın kuzucuklar, tüm kenar uzunluklarını e, kareköklü ifadelerin farklı gösterimleri olarak vermiş. Biz ne yapalım? Hepsini aynı cinsten yazalım. E, katsayıları kök içine alalım. Önce yedi kök ikiden başlayalım. yedi, yedinin karesi olarak kök içine girer ve içerideki iki sayısıyla çarpılır. yedinin karesi kırk dokuzdur. iki ile çarparsak karekök doksan sekize eşit olacak. üç kök altıya bakalım. üç kök altı eşittir diyelim. üç, üçün karesi olarak kök içine girecek ve içerideki altı ile çarpılacak. üçün karesi dokuzdur. altı kere dokuz da ne yapar? elli dört yapar. Cevabımız karekök elli dört. sekize bakalım. sekiz doğal sayı, karesini bırakarak kök dışına çıktığına göre kök içine girerken karesini tekrar alacak. sekizin karesi altmış dört yapar. Karekök altmış dört. A B kenarının uzunluğu zaten karekök kırk sekizdi. Peki şimdi karşılaştıralım uzunluklarımızı. En kısa olanı arıyoruz. Karekök doksan sekiz, karekök elli dört, karekök altmış dört ve karekök kırk sekiz var elimizde. Bunların içinde en kısa uzunluk hangisidir? Karekök kırk sekizdir. O halde A B kenarı ne olacak kuzucuklar? En kısa kenarımız olacak. Evet, bu dersimizde kareköklü ifadelerin farklı gösterimlerini öğrendik. Bir sonraki dersimizde ise kareköklü ifadelerle çarpma ve bölme işlemlerinin nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.